Amerika borsaları, Atlanta Federal Rezerv Başkanı Rafael Bostic'in Merkez Bankası'nın bu yaz bir ara faiz artırımlarını durdurabileceğini söylemesinin ardından kazançlarını korudu. Dünkü verilerin iş gücü piyasasında direncin devam ettiğine işaret etmesi ve Fed'in faiz oranlarını artırmaya devam etmesini desteklemesi üzerine Amerika endeksleri güne kötü bir başlangıç yaptı. Ancak yatırımcıların Bostic'in yorumlarını biraz güvercin bulmasıyla sert yükselişler yaşandı. Bostic'in sözleri Perşembe günü endeksleri pozitif etkilerken son günlerde diğer Merkez Bankası yetkilileri şahin söylemlerini güçlendirdiler. Boston Fed'den Susan Collins tarafından paylaşılan bir açıklamayla gelen ekonomik verilerin kendisini yönlendirmesine izin vereceği sözünü verdi. Şimdi piyasalar Amerika ve Avrupa'daki faiz oranlarının ne kadar yükselebileceğine odaklanıyor. Takas piyasaları artık Eylül'de en yüksek Fed politika oranını %5,5 olarak fiyatlıyor ve hatta bazı yatırımcılar gösterge faiz oranının %6'ya yükselebileceğini tahmin ediyor. Amerika endekslerine baktığımızda Dow Jones %1,05, S&P 500 %0,76, Nasdaq ise %0,73 oranında primlenerek günü sonlandırdı. Dow Jones endeksinde en iyi performansı gösteren sektör %2,78 ile IT ve %1,36 ile sanayi olurken, finans ve sağlık sektörleri sırasıyla yatay ve %0,13 oranında primlenerek en zayıf performans gösteren sektörler oldular. S&P 500 endeksinde ise altyapı %1,82, ham madde %1,37 oranında değerlenerek en çok yükselen sektörler olurken, finans %0,53, takdirsel tüketim %0,32 oranında düşüş yaşayarak günü negatif sonlandıran sektörler oldular. Dünkü veriler, Euro bölgesi enflasyonunun beklenenden daha az yumuşadığını ve altta yatan fiyat baskılarının yeni bir rekora dönüşerek Avrupa Merkez Bankası üzerinde oranları artırması yönündeki baskıyı yoğunlaştırdığını gösterdi. Avrupa Merkez Bankası faiz oranlarının şu anda %4'ün üzerine çıktığı görülüyor ve Alman gösterge tahvil getirileri %2,7'nin üzerinde işlem görüyor. Avrupa endekslerine baktığımızda ise Euro Stoxx 50 %0,59, FTSE 100 %0,37 ve DAX %0,15 oranında primlenerek günü sonlandırdılar. FTSE 100 endeksinde %1,72 ile enerji en iyi performansı sergilerken ham madde %1,18 oranında primlenerek günü sonlandırdı. Finans sektörü ise %1,79 oranında düşüş yaşayarak endeksin en kötü performans sergileyen sektörü oldu. DAX endeksinde ise %0,76 ve %0,75 ile sırasıyla temel tüketim ve altyapı sektörleri en çok değerlenen sektörler olurken ham madde %0,46 ile en çok değer kaybeden sektör oldu. Bugün Amerika piyasaları Şubat ayı son revize S&P PMI verileriyle birlikte ISM servis endeksini takip edecek. Şubat ayında Amerika ekonomik verilerinin pozitif seyri sonrası Fed'in faiz artışlarına bir süre daha devam edeceği beklentisinin tekrar güçlenmesi dolarda alım yaratırken son birkaç seansta 105'in üzerinde kalıcılık sağlamakta zorlanan dolar endeksi, Amerika hazine tahvil getirilerinin yükselişini sürdürmesinin ardından bir kez daha 105 seviyesini test etti. Dün açıklanan işsizlik başvuruları ve işçi maliyetlerinin faiz artışlarını destekler nitelikte olması dolara pozitif yansıdı.
Çarşamba açıklanan Euro bölgesi enflasyon rakamlarının yüksek seyri, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz artışlarına devam edeceği beklentisi yaratarak Euro-dolar paritesinin 1.0690'a yükselmesini etki etse de, dün tahvil getirilerinin seyri ve veri akışı dolar alımı yaratarak paritenin 1.0580'e çekilmesini sağladı. Spot altında görece kuvvetli seyir dün de devam etti. Şubat ayında dolarda izlenen güçlü seyir sonucu satış gören fakat 1820 dolar seviyesini destek olarak kullanan altın, Amerika hazine tahvil getirilerinde yükselişin ardından 1805 dolara kadar gerilerken dün dolarda izlenen güçlü seyir ve getirilerin zirve seviyelerini tazelemesine karşılık gün boyunca 1830 dolar seviyesinin üzerinde kaldı ve kapanışı 1840 dolar bölgesinde gerçekleştirdi. Amerika hazine tahvil getirileri Şubat ayında açıklanan verilerin pozitif etkisinin yansımalarını bu ay başında da devam ettirdi. Faiz artış beklentilerini güçlü veriler ve Fed üyelerinin şahin açıklamaları sonrası tekrar güçlendiren piyasalar, Eylül ayına dair faiz beklentisini %5.50'ye çekti. 10 yıl vadeli tahvil bir süredir yaklaştığı %4 seviyesini çarşamba test ettikten sonra dün Asya seansında gelen satışlar sonrası yukarı yönde kırarak %4.08 seviyesine genişledi ve Kasım ayından bu yana en yüksek seviyesini gördü. Faiz beklentilerine daha hassas olan ve halihazırda 2007'den bu yana en yüksek seviyelerde bulunan 2 yıl vadeli tahvilde de yaşanan satışların ardından getiriler %4.94 seviyesine genişledi. Türk Hazine Euro tahvilleri çarşamba genelinde izlenen güçlü seyrin ardından Amerika seansında yükselen getirilere paralel satış görürken dün açılışı 6 ila 10 baz puan aralığında genişlemeyle yaptı. Gün ortasına kadar satıcılı seyrin izlendiği kıymetler günün kalanını yatay seyirle geçirdi. 5 ve 10 yıl vadeli tahviller sırasıyla %9.37 ve %9.87 seviyesinde kapanış yaparken ülke risk primi 555 seviyesinde fiyatlanarak tahvillere kıyasla daha iyi performans sergiledi. Hacimlerin hafta genelinde zayıf seyrettiği şirket kıymetlerinde 2025 ila 26 bölgesinde ufak miktarda bireysel alımları devam etti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.